Ahlak, insanın doğuştan getirdiği ya da sonradan kazandığı bir takım tutum ve davranışların tümü demektir. Bu tabii ki bir sözlük tanımı. Bir de ahlak bekçiliği var. Bu videomuzun da konusu kendi ahlaki değerleri kapsamında başkasının ahlakını gözetmek. Ve evet, bu bir sözlük tanımı değil, bunu ben uydurdum. Ama hemen hemen böyle bir anlama geliyor. Peki neden bugün bunları anlatıyorum? Şu olayı sanırım hepiniz duymuşsunuzdur.
Söyle. Sen bir dakika. Senin ister şort giyerim. Utanmıyorum. Benim babam karışmıyor. Sana ne lan benim ne giydiğimden? Sana ne? Sana ne?
Bir kadın yolda yürüyor ve yanına yaklaşan bu adam kadının babasına ve kendisine ağır ithamlarda bulunuyor. Bu olayla beraber ahlak bekçisi kelimeleri sosyal medyada çok fazla yayıldı. Peki gerçekten ne demek bu? Videonun başında verdiğim ahlak tanımını hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız şu an ekranda var. Gördüğünüz üzere ahlaka herhangi bir sınır koyulmamış. Bir takım tutum ve davranışların bütünü denmiş. Yani anlayacağınız insanlarda ahlak anlayışı hep farklı şekilde nükseder. İşte kritik noktaya burada geliyoruz. Sen bu farklı nüksetmeye katlanamayıp herhangi birinin özgürlük alanına girersen işte o zaman ahlak bekçisi olursun. Peki ahlak bekçiliği kötü bir şey midir? Buradan devam edelim. Şimdi soruyorum sizlere, ahlak gerçekten kapalı giyinmek midir? Hayır, elbette değildir. İşini dürüstçe yapmak, insanların arkasından konuşmamak, zayıf gördüğünü ezmeye çalışmamak, hırsızlık yapmamak ve böyle devam eden bir ton şey. Soruyorum, bunların ahlak bekçisi kaç tane var? Mesela geçenlerde bir kadın çıkmıştı piyasaya.
Herkese koli vermek. <laughs> Koli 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 diye ağlayanlara alın ulan kolinizi demektir.
Evet, bu kadın birçoğunuz hatırlamıştır ve benim bu kadını ele aldığım videoda ben de bir ahlak bekçiliği yapmıştım. Ancak işini düzgün yapmamaktan, yalancılıktan, fakiri ezmekten bahsetmiştim. Kadının kılık kıyafeti umurumda bile değildi. Şimdi buradan tırnak içinde ahlak bekçilerine seslenmek istiyorum. Ahlak önce bedeni değil zihni kapatmamakta geçer. O yüzden bir dahakine illa bir şey sorgulamak istiyorsanız önce aynaya bakın ve kendinize sorun. Ben ne kadar ahlaklıyım da millete bir şeyler anlatacağım diye. Ki dayı da gerçekten çok ahlaklıymış. Kadına Haziran'ın ortasında şort giydiği için bağırıp Facebook hesabından böyle şeyleri takip ediyormuş. Aynı zamanda arkadaş kumarda da iyiymiş. Çünkü onun zihniyetine göre önemli olan kapanmak. Ama bu arkadaş onu da becerememiş ve şort giymiş. Anlayacağınız çelişki üretmek bir sanat olsaydı bu adam Da Vinci olurdu. Şimdi ben bu adamın dinini bilmiyorum. Ancak yaptığı şu Facebook paylaşımında inşallah kelimesini kullanmış. Müslüman olduğunu varsayarak devam edeceğim ki zaten ülkemizin çoğunluğu Müslüman ve bu adam gibi düşünen hem de ben Müslümanım diyenler de vardır. Onlara da iyi bir ders olur bu ayet. En'am suresi 104 şöyle der.
Doğrusu size Rabbiniz tarafından basiretler yani irade verilmiştir. Artık kim hakkı görürse faydası kendine. Kim de görmezse zararı kendinedir. De ki ben üzerinize bekçi değilim. Ayette de çok net bir şekilde belirtilmiş. Peki şimdi gelelim sonuca. Bu adam içeri alınacak mı? Elbette hayır. Yani bir hakaret küfür var evet. Belki ondan bir küfür hakaret davası yiyebilir. Çünkü kanıt da var. Ancak çok fazla bir şey olacağını düşünmüyorum. Kişinin özgürlük alanına karıştığı halde. Şimdi bana birçok arkadaş şey dedi. Ya Enes, bu insanları niye konuşuyorsun ki? Zaten bunlar hiç bitmeyecek. Evet doğru, yani bunların sonu gelmez ne dünyada ne Türkiye'de. Ama tahmin ediyorum bu videoyu on binlerce kişi izleyecek. Ve madem bu barzoya ceza verilmiyor, o zaman cezayı biz toplum olarak keseriz. Hop dedik Enes, ne demeye çalışıyorsun? Demeye çalıştığım şey şu. Sen bu olayı diyelim ki benden öğrendin. Ve olur ya sokakta bir yerde karşılaştın. Senin o adama atacağın ıy yobaza bak bakışı bile emin ol ona yetecektir. Yani madem bu adama bir ceza verilmeyecek, o zaman cezayı toplum keser. Ve benim de burada zaten yapabileceğim en fazla şey olayı yorumlamak ve bir bilinç oluşturmak. Yoksa bu olayın kötü bir şey olduğunu zaten herkes biliyor. Olay hakkındaki son yorumlarım da şu şekilde. Ben kadına gerçekten çok üzüldüm. Haziran'ın sonuna geldik artık ve İstanbul yanıyor. Çok affedersiniz yani üstümde bir şey olmadan dolaşıyorum ben evin içinde. Ki her insanın da ter bezleri aynı değildir. Mesela bazıları çok fazla terler. Yahu kadın giyip giyilebilecek en normal şeyi giymiş bir de. Ama tırnak içinde ahlak bekçisi bu adam için mekan, zaman, hava durumu hiç önemli değil. Umarım bir gün soyunuz tükenir. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.